Evet arkadaşlar, ben İbrahim Çınar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hepinize bir yemek konseptiyle selamlıyoruz. Kuzu yemeğe geldik. Nereye geldik? Hayatımda hiç Sinop'a gitmemiştim. Sinop'tayım. Sinop Dikmen. Burada bir yerel kasaptayız. Kuzu gelecek.
Rıfat Hoca ne yapıyor? Hiç aramıyor ya.
Evet, kuzumuz bu.
Rıfat Hoca çalışıyor.
Şalgam aldık yanına arkadaşlar. Şöyle.
Geçen gece Samsun'a geldim.
Sıcak.
Şeye, akşam. Palet yemeye.
Etimiz böyle arkadaşlar.
Tahir abinin oraya, biliyor musun?
Ateş ediyor şu an.
Yanımda Adem vardı. Bir acıktım, bir acıktım.
Bismillah. Burası yaklaşık altı bin nüfuslu, hayvancılığın yoğun olduğu küçük bir ilçe. O yüzden buradaki etin kalitesi gerçekten çok yüksek. Yerel bir kasaba geldik ve kuzu eti deniyoruz. Aslında kuzu etini çok sık yiyemiyoruz. Her yerde kaliteli kuzu bulmak kolay değil. Ama böyle bir et varken insan başka et tercih etmez. Et o kadar yumuşak ki hafifçe çekince kendiliğinden ayrılıyor. Kokusu yok, tadı tertemiz ve tam anlamıyla lokum gibi.
Benim de haberi yok herhalde. Hiç öyle bir laf etmedi.
O zaman arkadaşlar gayet kuzuya puanımız güzeldi. Çok fazla kuzu tecrübemiz yok ama buraya gelebilirsiniz. Et böyle oluyor. Kolay gelsin. Eyvallah. Evet, kasap Fatih. Eti burada kendileri kesiyorlar. Sonra içeride parçalayıp güzelce pişirip alıyorsunuz. Kuzu lezzeti gayet güzeldi. Ne isterseniz var. Manzaramız da böyle. Burası küçük bir ilçe. Yolunuz düşerse uğrayabilirsiniz.